Merhaba arkadaşlar. Bugün depomuzdan bir tane telefon bulduk. Eski telefonlardan on bir çift sıfır. Uzun süredir depoda beklemiş. Depoyu karıştırırken içinde buldum telefonu. Ama pili zayıf olduğu için pilini değiştireceğim. Kapak da bayağı bir deforme olmuş. Kapağını da değiştireceğim. Yani böyle bir kapak aldım. Mavi kapak. Kaç liraydı bu? on beş lira civarı bu kargo ile beraber. Pil de on sekiz lira mı neydi kargo ile beraber. Telefonumuzu toplayacağız bakalım. Pilini test ettim, fazla gitmiyor. O yüzden pilini değiştirmek zorunda kalacağız. Şimdi e, bir açalım bakalım telefonumuzu. Pilini. Pili gördüğünüz gibi seneler önce kullanılmış bir telefon. Muhtemelen on senedir herhalde depoda duruyor. Pilimizi çıkarttık. Şimdi yeni pilimizi çıkaralım. Tabii piller de çakma. Orijinal pil değil ama yine de idare eder. Çıkartalım bakalım. Üretim tarihi yazıyor pilin, herhangi bir şey yazmıyor. Neyse. yirmi lira bir şey zaten. Sökelim bir görelim bakalım. Pilimizi inceleyecek olursak bin yirmi miliamper üç nokta yedi volt. Yani bu da çakma pil zaten. Bir takalım bakalım. Şuradaki jiletinimizi sökelim baştan. Biliyorsunuz bu telefonlar piyasada artık yok ama parçalarını hikmetse bulabiliyorsunuz. Ama bunlar güzel bir telefon. Bunlar sonuçta şu e-mailini saklayalım da kopyalama falan olmasın. Evet, Made in Germany diye orijinal Almanya'da üretilmiş bir model Nokia'nın. Yani Çin'de falan üretilmiyor biliyorsunuz, o, o yıllarda Çin'de pek üretilmiyordu telefonlar. Hepsi ya Finlandiya'dan geliyordu. Zaten Nokia Finla-, Finlandiya menşeli bir telefondur. Ya oradan geliyordu genelde. Pek Çin'den gelmiyordu yani. Sonradan artık seri üretimler Android'lere geçtiğinde çoğu Çin'e geçti. Hepsi Çin'de üretiliyor. Şimdi telefonumuzu taktık. Önce bir test edelim bakalım. Enerjimiz var mı? Evet, çalıştırdı. Gördüğünüz gibi ekran full. Şarjımız full. Şimdi kapaklarımızı da değiştirelim. Demek ki pilimizde sıkıntı yokmuş. Kapaklarımızı atalım. Evet, buradaki bu telefonlar iyi tarafı, cebinize attınız mı bir hafta şarja takmanıza gerek yok. Aslında güzel bir şey. Buna bir tane hat takacaksınız. Yani uzak bir yere gittiğinizde hiç olmazsa iletişim bağlantınız bir hafta boyunca kopmazsa. Ama şimdiki telefonlarımız bir gün bile şarjları dayanmıyor. Bunların iyi öze-, iyi tarafları o. Evet, taktık. Gıcır gıcır oldu telefonumuz. Kapağını da takalım. Biraz çakma tabii ama neyse, sonuçta yeni gibi oldu. Tuşlarına bakalım. Evet. Çalışıyor. Güzelmiş. Arkadaşlar videomuzdan bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım.